Efendim merhabalar. Alman otomotiv üreticisi Mercedes-Benz yeni E serisinin üzerinden örtüyü kaldırdı. Yapılan açıklamaya göre otomobil Türkiye'de ilk olarak E iki yüz yirmi dizel dört matik ve Türkiye için özel üretilen E yüz seksen motor seçeneğiyle satışa sunulacak. E yüz seksenin dünya üzerinde sadece Türkiye'de satışa sunulacağı belirtildi. Tasarım olarak markanın yeni tarzını yansıtan E serisi yerini aldığı modele göre yirmi iki milim daha fazla aks mesafesine sahip. Opsiyon olarak gizli kapı kolları alınabilen otomobilin arka cephesinde ise Mercedes-Benz'in yıldız motifli stop grubu dikkat çekiyor. Aracın iç mekanında E Q S, E Q E'de yer verilen ön yolcu ekranı isteğe bağlı olarak sunuluyor. Yolcu ekranı olmayan versiyonlarda ise ekranın yerini farklı seçeneklerde sunulabilen süslemeler alıyor. E serisinde sürücü bir önceki modele göre beş milim daha fazla baş mesafesine sahip iken arka koltuğundaki yolcular ise diz mesafesinde on milim, bacak mesafesinde on yedi milim artışla sunuluyor. Motor seçeneklerinin yarısı dördüncü nesil plug-in hibrit sistemlerden oluşan E serisinde içten yanmalı motorlar sıralı dört silindir veya altı silindirli motorlardan oluşmakta. Hem dizel hem de benzinli motorlar turbo besleme dışında entegre bir marş jeneratörü ile destekleniyor. Dolayısıyla bu motor seçenekleri birer yarı hibrit olarak çalışıyor. Yeni batarya teknolojisi sayesinde elektromotorlar on beş kilowatt yerine on yedi kilowatt ek güç ve iki yüz beş Newton metre ek torkla sunuluyor. Otomobilin Türkiye'de ilk olarak E iki yüz yirmi dizel dört matik ve Türkiye için özel üretilen E yüz seksen motor seçeneğiyle sunulacağı belirtildi. Her iki motorda da standart olarak dokuz G Tronic otomatik şanzımanla sunulacak. Yapılan açıklamaya göre E yüz seksen yüz altmış yedi beygir gücünde içten yanmalı benzinli motorun yanı sıra yirmi iki beygir gücünde elektrikli motoruyla dünya üzerinde sadece Türkiye'de sunulacak. Yeni E serisi ile ilgili düşüncelerin nelerdir? Bunu yorumlar kısmında belirtirsen sevinirim. Bu içeriğim yararlı olduysa kanalıma abone olup bana destek verirsen çok sevinirim. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.